Herkese merhaba, ben Ömer. Yanımda da Aybars var.
Merhaba.
Bugün sizlerle partlı Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Açlık oyunları.
Sen ne oynuyorsun?
Oyun oynuyorum.
Evet.
Ev yapmaca.
Evet.
Evet, bu oyunun adı ev yapmaca değil ayrıca. Aybars'ın küçük kuzeni öyle diyor.
Evet.
Ne kadar da tatlı ya.
Kimin tableti bu? Ha?
Efendim. Ömer Iron kılıç yapabiliyorum.
Abi dur şu chest'te. <gasps> Adam humbala mı dedi? Humbala. Taş kılıçlı adam. Benim de taş kılıcım var. Benim de taş kılıcım var. Ben de insanım.
Ne oldu?
Ben ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ömer dur.
Öldürdüm. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen git. Ortaya gidiyor muyuz?
Sen kim? Aldım herifi.
Hah, iyi. Ortaya mı gitsek?
Bilmiyorum neden.
Fazladan iron var mı?
Hayır. Ama bekle beni abi. Bir şey alacağım. Bir chest.
Oha, adam çok iyi zırhı.
Ömer deli gibi zırh buldum. Çabuk gel.
Dur geliyorum. Geliyorum.
Taş kılıcın var mı fazladan?
Var.
Tamam, atar mısın?
Tamam geliyorum.
Arkandayım.
Aa, ben de iron kılıç yapıyorum.
Bak sen odanda bekleyecekmişsin.
Al. Adamdan düştü. Al.
Oo, çok azdı.
Nereye attın?
Bak buraya.
Bundan bir tane daha geliyor mu ki?
Gel.
Gelmiyor.
Çok azdı.
Aybars.
Ömer bekle, sana zırh atacağımı söyledim.
Aa doğru. Gel. Buraya gel. Allah, ne oluyor?
Oo, koyu.
Arkandayım. Adam.
Adam bir dakika. Gel Ömer gel gel.
Bu ne?
Hayır gelir bu adamdan bize.
Abi.
Bu da buranın.
Adamlar topluluğu.
Bu buranın mı? Bu buranın mı?
Ah, ah.
Adam bir dakika bir dakika Aydın. Adam yalnız alırsak manyak olur.
Adam.
Çünkü
Bu buranın değil mi?
Arkamızda da adam var.
tamam gel.
Bak buraya.
Ve benim canım dolmuyor.
Ömer sana arkamızda adam var dedim.
Abi adam ay canım.
Tamam çabuk beni koru. Ömer buradayım.
Gelebilirsen.
Sana zırh atacağım. Bu bir.
Bu.
Al.
Oy.
Evet. Oh ya herifi iyi aldım ha.
Oğlum şunu söyleme lan.
Abi 4 tane iron'ım var. Ben istersen sana da yapabilirim demek istedim.
Ben yaptım bile.
Tamam.
Al.
Bak bu güzel oldu.
Gel.
Birazcık beni bekler misin? Can doldurayım birazcık yani.
Ömer.
Hı.
Tamam. İlerle sendeyim. Adam bulalım, adam alalım.
Her yer adam. Haydi adam bulak.
Abi lavın sesi iğrenç.
Diye şeyi çıkıyor. Sesi. Adam. Are you adam?
Ömer o adamı alamayabiliriz abi. O herifin %90 büyülü iron kılıcı var derken.
Oha.
Oha.
<laughs> Ölüyorum. Hadi. Helal. Dur, dur.
Abi çok feci zırh aldın sen.
Abi seninki kadar etmiyor.
O niye abi?
Hı?
O niye? Abi Aydın gel. Ay, Ömer.
Dur.
Buradan sağa gidelim.
Ne var ki burada?
Abi burada büyülü iron kılıç var sanırım. Aydın gel. Ay, Ömer gel.
Oğlum Aydın deyip durma bana.
Ne bileyim ağzıma takılmış. Aydın, Aydın.
Yalnız dikkatli yürü. Aha chest.
Sen %90.
Ayrı yerlerdeyiz.
Allah Allah. Furnace'ın içinde olsa gerek. Tamam Aydın. Bir herifte büyülü iron kılıç var sanırım.
Bak ya yine Aydın diyor.
Aa Aydın mı dedim?
Evet.
Abi neden Aydın diyorum?
Tövbe tövbe.
Ömer dışarı gel. Bak şimdi Ömer dedim.
Geliyorum. Dur.
Aslında Devil's Bridge çok tehlikeli harita.
Evet.
Yani bir kere hata yaptım mı affetmiyor.
Bu ortada şey ok ve buz çok işe yarıyor.
Yani bu harita affetmiyor yani. Bir kere hata yaptım mı
Abi gel şu yoldan gidelim.
bekle.
Aha chest. Hı.
Ya her an Iron kılıç bulabiliriz. Büyülü.
Sen daha önce şey yaptın mı ki? Buldun mu?
Abi yani %90 buradadır. Çünkü haritanın bir yerinden Iron kılıç çıkıyor yani.
Hı.
Tamam. Çok kötü bir... Ne dediğini anlamadım.
Şey dedi. Bu oda gizemli gibi bir şey dedi. Bu oda her şeyiyle gizemli gibi bir şey dedi. Aha chest.
Yalnız ben Devil's Brace'in buralarına ilk kez geliyorum sen.
Aynen. Ben bu yoldan devam ediyorum.
Çok bekle bekle bekle. Çok değişik bir yermiş burası. Yalnız ben de Iron Collection.
Şeye benziyor.
Dur dur tahmin edeyim. Moonbase'deki şeye.
Evet. Abi yarısını söyledim.
Aydın gizli Ömer.
Bak yine Aydın dedim.
Ömer dedim. Gizli bir yol buldum.
Ya hadi lan.
Tamam, gizli bir yol buldum. Göstereyim mi?
Heh.
Göstereyim mi Ömer?
Tamam.
Gel. Dur. Takip et.
Kılınç.
Bak gizli bir yol.
Aman çok gizliymiş.
Sonunda chest var.
Gel çıkalım buradan.
Ne bileyim, dur bakayım gizemli bir yere benziyor.
Çıkalım buradan lanet olası. Aha chest.
Çok chest yok mu?
Evet. Lanet olsun kılınç.
Ömer beni takip et abi.
O bu sebep takip et. O bu.
Gel gel Ömer. Çıkışı buldum gel. Ömer buradayım ben.
Hani. Heh.
Ya şimdi yine o iğrenç lav sesini dinleyeceğiz.
Ben bu videoyu burada durduruyorum. Part 2'de devam edeceğiz.